Elinde bayrak yürür gururla. Hadi gençlik, bana bir söz ver. Geçmişle övün, geleceğe yön ver. Hadi gençlik, bana bir söz ver. Geçmişle övün, geleceğe yön ver. Kalbimiz atıyor vatan aşkıyla, tarih yazıyor tüm şanıyla. Anar ecdadını hep saygıyla, elinde bayrak yürür gururla. Kalbimiz atıyor vatan aşkıyla, tarih yazıyor tüm şanıyla. Anar ecdadını hep saygıyla, elinde bayrak yürür gururla. Kalbimiz atıyor vatan aşkıyla, tarih yazıyor tüm şanıyla. Anar ecdadını hep saygıyla, elinde bayrak yürür gururla. Kalbimiz atıyor vatan aşkıyla, tarih yazıyor tüm şanıyla. Anar ecdadını hep saygıyla, elinde bayrak yürür gururla.
Ak gençlik hakkını helal et. Bil ki bu mukaddes dava, bu mübarek dava, bu kutlu lider, bu mübarek lider sadece ve sadece size emanet. Kalın sağlıcakla.
Geleceğe yön ver.
Gençlik Kolları Başkanlığı görevini 4 yıl boyunca başarıyla yürüten İzmir Milletvekilimiz Eyyüp Kadir İnan kardeşime şahsım ve partim adına teşekkür ediyorum.
Gazi Meclisimizin en genç milletvekillerinden biri olan Eyyüp Kadir kardeşimiz hem partimiz hem de gençlik kollarımız bünyesinde önemli vazifeler icra etti. Üstün hizmet ve gayretleri için kendisini tekrar tebrik ediyorum. Gençlik Kolları Başkanlığı vazifesini devralan Yusuf İbiş kardeşimizi de canı gönülden tebrik ediyor. Bu önemli görevi layıkıyla yerine getireceğine yürekten inanıyorum.
Geleceğe yön ver. Kalbimiz atıyor vatan aşkıyla, tarih yazıyor tüm şanıyla. Anar ecdadını hep saygıyla, elinde bayrak yürür gururla.